Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber AVOD'un yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatmak isterim. Ayrıca böyle videolardan da haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra şöyle AVOD'a baktığımız zaman son videoda da söylediğim gibi 8.59 ile 9.29 arasındaki bantta, yani şu iki bantta bir dinlenme sürecine geçebilir diye yorumda bulunmuştum ki şu anda izlenimlerime göre benim dediğimin aynısı şu an için oluyor gibi. Şurada bir boşluk vardı. O boşluğu doldurmaya indi. İndikten sonra da tekrar 9.29 direncine doğru hareket yaptığını görüyoruz. Bugün gün içinde de özellikle sabah saatlerinde 9.29 üstüne yine bir hareket de bulundu. Ama biraz da hacimsiz bir gündü. Hacimsiz de olunca 9.29 üstünde kapanış sergileyemedi ve bugün itibariyle 9.06 seviyesine günü kapatmış bulunuyor. Buradan sonra ne olabilir? Buradan sonra 8.59'a doğru bir salınım hareketi tekrar yapabilir. Ama burada baktığımız zaman da şu seviyenin de güzel destek olarak 8.70-8.71 seviyesinin güzel destek olarak çalıştığını söyleyebiliriz bu noktada. Onun dışında aşağıda 8.59 seviyesinde destek olarak çalışması beklenilebilir. Geçmişe direnç olarak sağlam çalışmış. Şimdi destek olarak çalışabilir tabii ki. Tabii 9.29 üstünde burada kapanışlar izlenilmesi lazım ki yukarı hedefi 9.71'e taşısın. 9.29 üstünde de 1-2 günlük onay alımı gerçekleştikten sonra bu bandı yukarıya taşımış diye yorumlayabiliriz. Bu noktada Ichimoku'ya bir bakalım. Ichimoku'ya baktığımız zaman şu an bulut üstünde kaldığını görüyoruz. Bulut üstünde kalması güzel bir şeydir. Pardon, şurayı kapatalım. Bulut üstünde kalması güzel bir şeydir. Bulut üstünde kaldığı sürece trend olarak yeni şeyler konuşmamız mümkündür. Belki şu mavi çizgiye kadar bir geri çekilmeler bu noktada. Çünkü iki gün üst üste denediği için artık biraz güç kaybı yaşadığını söyleyebiliriz bu noktada. Tabi biraz da piyasaya da bağlı ama özellikle BIST 100 1580 üstüne atarsa piyasa biraz daha rahatlar ve coşar. Burada da AVOD'a etki illaki eder ama yine yatayda kaldığını varsayarsak burada şu mavi çizgiye kadar bir geri çekilme ki o mavi çizgide şu an için hem bulut desteği hem de 8.71 desteğiyle paralel ilerliyor. O seviyelere doğru bir geri çekilme, oradan da bir tepki yükselişi tekrardan olabilir. Bu şekilde bakabiliriz. Şurada bulutun bayağı inceldiğini görüyoruz. O yüzden burada bulut desteğinin zayıf olduğunu şu tarihlerde söyleyebiliriz. Onun dışında Ichimoku ile ilgili bu şekilde konuşabiliriz şimdilik. Şöyle indikatör bazından devam edelim. Şimdi şu formasyona da baktığımızda buradan güzel bir açılan üçgen var ve bu formasyonu güzel de kırılım onayını da almış zaten, ona bir şey demiyoruz. Burada formasyon hedefi var zaten ama şu spekülatif hareketlerden dolayı formasyon hedefi kendim için kendi adıma vermek istemiyorum. Ama formasyon ortada yani. RSI'ye bir baktığımız zaman RSI'nin burada iki tepe görüntüsü de var. RSI bazında baktığımız zaman burada da var tabii ki. Ama kısa günlerde oluştuğu için tam da yani burada bir formasyon başı da denilebilir. Burada belki bir devam formasyonu yapabilir. Bir W çizebilir şu bantlar arasında, yani nasıl çizebilir? Şu şekilde geri çekiliş de olabilir demiştim. Geri çekilişten sonra tekrar tepki yükselişi, burada bir W oluşur küçük. W'den sonra da buraya kırarsa yukarı yönlü hareket yapabilir. Bakalım, izleyeceğiz. RSI'de ama ikili tepe görüntüsü var. İkili tepeden sonra da bir aşağı doğru düşüş normal. Buralardan tekrar toplarsa 70'e kadar tekrardan pozitifliğini koruyacaktır. Onun dışında MACD'mize bakalım. MACD'de sütunlarda baktığımız zaman birazcık gevşeme olduğunu görebiliriz. Ama halen pozitifliğini sürdürdüğünü de söylemek mümkün. Ki yarın da geri çekiliş olursa halen negatif kesişime doğru gidiyor ama negatif kesişimde bulunmayacak bir konumda şu an için çizgilere baktığımız zaman. Son olarak da Wave Trend'e bakalım. Bir de Kama'ya da bakacağım. O da aklıma geldi. Orada gözüme çarptı. Trend olarak bize güzel şeyler söyleyecektir. O da pozitif kesişim 2 Mart tarihinde olmuş. 14 gündür. Tabi iş günü olarak değil, 14 gündür pozitif halde. Ama biraz böyle dikine değil de yataya doğru bir dönüş sergiliyor bu düzeltmelerden dolayı. Bu düzeltmeler eğer devam ederse burada hareketler seri bir şekilde olduğu için burada bir negatif kesişim görülebilir ama şu şekilde bir negatif, bir pozitif, bir negatif, bir pozitif şeklinde burada kesişimler bu bant aralığında kalırsa görülebilir arkadaşlar. Son olarak da kamaya bakacağız dedik.
Şöyle kamamız açıldı. Kamanın üstünde haftalık kapanış yapmış. Haftalık kapanışlar yapmış daha doğrusu. Yukarı yönlü hafif hafif çıkmaya başlıyor. Şu düzeltmeler olmasa dikine bir kama hareketi izlenilebilirdi ama o biraz baskılıyor. Baskılamasına rağmen yatay yükselen de bir yukarı yönlü kamanın çıktığını görebiliriz. Hem hatta şurada süper trendimize de bir bakalım. Süper trendinde alt seviyesine günlükte bunlar şu an günlükte bakıyoruz. Haftalıkta da takip edilebilir. Hem Ichimoku hem bu Kama, Kaufman hareketli ortalama ve süper trend, onu da belirteyim. Biz günlük analiz yapıyoruz şu an için. Aldı tarih olarak da 3 Mart MACD kesişimiyle Wave trend kesişimiyle paralel şekilde o da ala geçmiş. Şu an için bu şekilde konuşabiliriz. Dediğim gibi burada bir geri çekilişler yaşanılabilir. Geri çekilişten sonra eğer piyasada müsaitse tekrardan 9.29 direncine doğru hareket beklenilebilir. Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Dedikten sonra beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demeden önce de aklıma geldi. Aşağıda Twitter linkim var. Twitter'da yeniyim. Yeni bir hesap açtım. Orada takip ederseniz gün içindeki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.